Merhaba arkadaşlar, ben Nuran. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda gördüğünüz gibi karadut dondurması var. Yapımı oldukça kolay. Gerçek meyveden, gerçek sütten yaptık. Ev yapımı, çocuklarımıza güvenle yedirebileceğimiz, misafirlerimize ikram edebileceğimiz çok güzel bir tarif. Yapımı da oldukça kolay. Hemen tarife geçiyorum. Bunun için yarım kilo karadut kullandım. 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı süt, 1 pakette krem şanti kullanıyorum. Meyvelerim ben bahçemden topladıkça böyle yarım kiloluk paketler halinde derin dondurucuya atıyorum. Ölçülü bir şekilde ve hiç bekletmeden dondurucudan doğrudan doğruya kabıma aktarıyorum. Üzerine de krem şanti, toz şeker ve en üstte de sütü ekleyip karıştıracağım. Hani tamamıyla doğal olsun diye ben daha önce denedim. Ev yapımı krem şanti ile yaptım. Aynı sonucu alamadım maalesef. Onun için mecburen böyle hazır toz krem şanti kullanıyorum. Ve malzemelerimiz iyice karışıp halloluncaya kadar çalıştırmaya devam edeceğiz. Zaman zaman da karıştırıyorum ki motor çok zorlanmasın. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Bu arada spatulam kendini emekliye ayırdı. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. 5-6 dakika içinde zaten hazır oluyor. Çok çabuk yapılan, çok kolay bir tarif. Ve çocuklarımıza hazır dondurma yedirmektense, çünkü içinde kimyasallar var, aromalar var ve bilip bilmediğimiz çok çeşitli kimyasallar var ve bizim vücudumuza nasıl etki edeceğini de çok da bilemiyoruz. Şişirtilip kabartılan ve dondurma olmayan, dondurma adında satılan malzemeler bunlar. Onun yerine kendimiz bakın gerçek meyve kullandık ve süt kullandık.
Ve çocuklarımıza güvenle yedirebileceğimiz güzel bir tarif. Ben pek çok meyveden yapıyorum. Daha önce kanalımda var, kirazdan yapmıştım. Böğürtlenden yapmıştım. Onların linkini de bırakacağım aşağıya, oradan bakabilirsiniz. Ve hazırlayıp derin dondurucuya attım. Ben cam bir kase kullandım. Metal de kullanabilirsiniz. En iyi sonucu cam ve metal veriyor. Çok çabuk donduruyor. 2 saat içinde bakın böyle yarı yarıya donmuştu. Tamamıyla donmadan çıkarıp bu şekilde karıştırıp döverek güzelce yoğurur gibi bu şekilde yapıyoruz. Ve bu işlemi birkaç kere tekrarlıyoruz. Ta ki dondurma istediğimiz kıvama alıncaya kadar. Bakın dondurmada buz yok. Hani buz kütleleri yok. Gayet güzel, esnek, yumuşak bir dondurma. Kıvam olarak tam dondurma kıvamı. Evet, birinci yoğurmamı bitirdim. Tekrar dondurucuya atacağım. Ve ben ikincisini göstermedim. İki kere çıkarıp karıştırdım. Ve üçüncü seferde gördüğünüz gibi tam dondurma kıvamını aldı istediğimiz şekilde. Yapımı bu kadar kolay arkadaşlar. Çocuklarımızın sevebileceği gerçek dondurma, gerçek meyve tadında bir dondurma. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın diyorum ve bu güzelliklerle sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler efendim.